Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Hellcase'deyim. yedi yüz değil sekiz yüzlük bir bakiyemiz var. Bugün bu bakiyeyle burada güzel kasalar açıp güzel itemler almayı deniyor olacağım yine sizlerle beraber. Ama videoyu geçmeden önce eğer sen de burada takılmak istersen promo kodu bölümüne tıklayıp buraya X M kodunu yazıp applemeyi unutmuyorsun. Bu sayede bedavadan yetmiş sent yüz onluk ekstra bir depozito bonusu alabiliyorsun, haberin olsun. Bu arada User Giveaways bölümünden şuradan git indikten sonra arkadaşlar beş yüz dolar değerinde bir giveaway'imiz var. Bunu bulabilirsiniz veyahut uğraşmak istemeyeyim derseniz de videonun açıklama kısmına ben linkini bırakacağım. Oradan gidip bu giveaway'imize katılabilirsiniz hala. on yedi günü kaldı, bilginiz olsun. Katılmak için yapmanız gerekenlerden iki tane şart var. Bunlar zaten basit şartlar, hemen bahsedeyim sizlere. Abi şu kodu kopyalıyorsun, tamam mı? Şöyle çift tıklıyorsun, alıyorsun, promo kodu yapıştırıyorsun, apply diyorsun. Ardından gelip minimum beş dolarlık bir depozito yapıyorsun bu kodla beraber. Ardından bir tane Glock kasası açıyorsun. bir buçuk dolar değerinde bir kasa zaten. Ondan sonra bitti kanka. Şartlar bu kadar. Burada bir tane buton çıkıyor. Tıklıyorsun, katılıyorsun ona. Onun haricinde eğer bu katılımdan sonra depozito yapacaksanız buradan tekrardan X M kodunu kullanın arkadaşlar. Yoksa yüzde on vermiyor. Şu görmüş olduğunuz kod, bilginiz olsun. Büyük depozitlerinizi X M koduyla yapın. Onun haricinde bu şekilde iki yüz yirmi beş katılımcısı var zaten. Güncel bilgileri de sizler açıklamadaki linklerden kontrol edebilirsiniz hocam. Bakalım. sekiz yüzümüz var. Şu an güzel bir şeyler yapmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden üç tane Dream atacağım burada. Bir önceki başka bir sitenin videosunda battım abi az önce. Toparlamamız gerekiyor bir tık. Loss koyalım abi. Şöyle beş yüz yirmi üç kafi bir ve bir yeterli olacağını düşünüyorum. Direkt neredeyse olayım, birazcık sinirli baba bugün. Çünkü az önce dediğim gibi başka bir videoda battım. Onun öncesinde de bir C S videosu çektim. C S'nin içinde orada da battım. O yüzden yani katlamamız gerekiyor bugün arkadaşlar. En azından fit olsun. Baba bu nedir ama, bu nasıl bir başlangıç? Dream, Dream kanka zor kasasın biliyorum. yüzde beş yüzde on bir şeysin ama atman lazım bir drop. Vallahi bugün bizi kurtaramaz yoksa hiçbir şey. Atmadı baba. What diyelim şöyle bir. Belki belki acır bir drop atar, atmıyor arkadaşlar. Vallahi atmıyor ya. Kanka Onitaji ve Empyrean var. Onitaji'den StatTrak olursa güzel olurdu ama otuz dörde atmış. Adam farkı açıyor gitgide. Son kasa Empyrean. Onun Deagle'ı daha iyi ve bu battle'ı burada kaybetmiş olduk arkadaşlar. Harika. iki yüz altmış üçümüz var. Bir gloss göndereceğim şöyle bakalım. Gloss'tan millete çıkanlara bakalım. iki bin beş yüz falan diyor. Bak şimdi bana gelene bak. Bak, el sargıları bak bak. Bana gelen duruma bak abi. Güler misin ağlar mısın? yüz bir dolar. Bir daha aç abi. Lan bir kere solodan bir şey çıkarsam hellcase'de. Lan geldi lan. Vallahi geldi. Bu kaç lan? Var mı bir beş yüz? Vardı. Crimson Webs'in ya var. Adım beş yüz dolar olması senin. üç yüz yirmi altı. E, kötü değil. Tamam. Okey. Okey kanka. Direkt iki x vardı. Aslında var ya, solo açmak burada daha iyi olabilir bile ha. Vallahi. Bayağıdır solo açmıyoruz aslında. Full solo bile gidebiliriz. Kanka Dream açmadık mı peki? Ver bakayım Dream'den. Bu bayağı zor bir kasa bu arada. Onu söyleyeyim. Geçenlerden anlaşılıyordur zaten. Durursa bunda amına ki o nasıl bir animasyon ya. Ya iki yüz on dolardı kanka o item. Bak beni burada çıkarmış. Bizi de götüm götüm beyitliyor yavşak. Ben buna bütün bakiyemi burada bunu açacağım arkadaşlar şu an. Yani olsun olmasın, ben bu kasayı zorlamak istiyorum bugün. Olmazsa sonraki video yaparız bir şeyler. Aynen kelebekle Onitaji'nin arasında kal böyle kanka. Aynen öyle. E, tekli tekli deneyeceğim. Gelmesi gerekiyor ya buradan bir şeyler. Kanka sanki bir hot rod, mot rod Şanslarını buradan görebiliyorsunuz. sıfır nokta bir mesela Hot Rod'un şansı baya baya zor yani. Toplasan işte yüzde on falan anca bu kasa. Olmayabilir bile yani o kadar. At lan, at lan bir tane. Abi tarlaya bakar mısın? İtem görünmüyor item. Ufukta item yok amına koyayım ya. Baba bendeki bu şans bugün nedir ya arkadaşlar? Diyorum ya size, şanssız olunca her yerde şanssız oluyorsunuz genelde diye. Ya bunu bizzat samimi olarak söylüyorum. Harbiden şanssız olunca her yerde şanssız oluyorsunuz. Baksana kanka. Yani bugün denemem gerekiyormuş demek ki ama işte ne yapalım? Ne yapalım arkadaşlar? on dolara bir tanesi giveaway'lik item alıp çıkacağız bu videoyu. Yapacak bir şey yok. sekiz yüz dolar da burada lose'ladık abi. Enayi gibi bir tık. Şöyle hop bastım abi upgrade. Bu da gelmedi. Abi yüzde altmış beş şansla kaybediyorum. Amına koyayım. Ağlayacağım ya. Nasıl bir gün kanka gerçekten. Hafta sonunda kötü başladık arkadaşlar. Neyse. Eğer katladıysanız katladıktan sonra ayarlar butonuna tıklayıp trade linkinizi girip itemlarınızı çekmek istediğiniz takdirde de buradan send diyerek çekebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. beş on dakika içinde size trade'inizi gönderiyor. Burada birazcık bekletiyor. Bir kontrol ediyor elinde var mı yok mu, işte trade hazırlıyor vesaire. Ondan sonra bu ekrana atıyor zaten. Ne kadar süre içinde göndereceğini de yazıyor. Giveaway'e katılmayı unutmayın. Dediğim gibi beş yüz dolarlık giveaway linki açıklamada. Buna katılabilirsiniz. Bu M dördü de sizlere hediye edeceğim. Discord'a gelebilirsiniz onun için de. Her gün böyle bir tane bir şey veriyoruz. Böyle batmış olduğum videolarda dahil olmak üzere. Evet, şöyle M dördümüz de gelmiş arkadaşlar. Bunu da hemen onaylıyoruz baba. Gerçekten unlucky bir gün. Ne yapsak batıyoruz ya. Hiçbir şey yüzümüze gülmüyor bugün. Size takılmak isterseniz tekrardan gösteriyorum. X'in kodunu kullanıp sizler de yüzde on ekstra ve elli cent değil yetmiş cent bedava bakiye alabilirsiniz. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.